Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, eşi Hayrünnisa Gül'le birlikte pazartesi günü Letonya ve Litvanya'ya dört günlük resmi bir ziyaret gerçekleştirdi. Riga Uluslararası Havalimanı'nda Cumhurbaşkanı Gül ve eşi Hayrünnisa Gül'ü Letonya Devlet Protokolü Genel Müdürü Büyükelçi Veronika Erte, Riga Büyükelçisi Serap Özcoşkun, Letonya'nın Ankara Büyükelçisi Atis Yantis ve diğer ilgililer karşıladı. Cumhurbaşkanı Gül ve Bayan Gül, ertesi gün Riga'da Letonya Cumhurbaşkanı Andris Berzins ve eşi Dace Seisuma tarafından törenle karşılandı. Resmi karşılama töreninin ardından Cumhurbaşkanlığı geçici ikametgahına geçen Cumhurbaşkanı Gül'le Bayan Gül, Letonya Cumhurbaşkanı Berzins ve eşi Dace Seisuma ile birlikte fotoğraf çektirdiler ve bir süre görüştüler. Fotoğraf çekiminin ardından Cumhurbaşkanı Gül ve Bayan Gül şeref defterini imzaladılar. Daha sonra da Cumhurbaşkanı Gül ve Cumhurbaşkanı Berzins'in başkanlık ettikleri heyetler arası görüşmelere geçildi. Resmi karşılama töreni sonrasında Dekoratif Sanatlar ve Tasarım Müzesi'ne geçen Bayan Gül ve Cumhurbaşkanı Berzins'in eşi Dace Seisuma'yı Letonya Ulusal Sanat Müzesi Direktörü Mare Lase ile Dekoratif Sanatlar ve Tasarım Bölümü Başkanı Inese Baranovska karşıladı. Karşılamanın ardından Leton sanatçıların çeşitli dekoratif sanat eserlerini ve modern tasarım ürünlerini içeren daimi sergilerin yer aldığı bölümlerde incelemede bulunan Bayan Gül ve Bayan Seisuma'ya sergilenmekte olan eserlere ilişkin bilgi sunuldu. Bayan Gül, Letonya programı çerçevesinde Riga Borsası Sanat Müzesi'ni ziyaret etti. Müzeye girişinde müze müdürü Daiga Upenise tarafından karşılanan Bayan Gül'e yetkililer tarafından müzeye ilişkin bilgi sunuldu. Daha sonra Bayan Gül, giriş katta yer alan Romantik Bir Bakış adlı sergiyi ziyaret etti. Sergide Hollandalı ve Belçikalı sanatçıların on dokuzuncu yüzyıl romantizm dönemini yansıtan yağlı boya tabloları yer alıyor. Cumhurbaşkanı Gül, heyetler arası görüşmelerin ardından Letonya Cumhurbaşkanı Berzins'le ortak basın toplantısı gerçekleştirdi. Yaptığı açıklamada Cumhurbaşkanı Berzins'le görüşmelerinin verimli geçtiğini ifade eden Cumhurbaşkanı Gül, Türkiye ve Letonya'nın çok eski iki dost ülke olduğunu söyledi. İki ülke arasındaki diplomatik ilişkilerin bin dokuz yüz yirmi beş yılında kurulduğunu kaydeden Cumhurbaşkanı Gül, Türkiye bu geçen süre içerisindeki işgal ve ilhak kararlarını hiçbir şekilde tanımamıştır ve Letonya'yı bağımsız ülke olarak görmüştür dedi. Letonya'nın ülkemizin Avrupa Birliği üyeliğine verdiği desteği hatırlatan Cumhurbaşkanı Gül, bundan dolayı bir kez daha hem Sayın Cumhurbaşkanı'na hem hükümetinize hem de Letonya halkına teşekkür ediyorum. Bu desteğin bundan sonra da devamını çok arzu ediyoruz. iki bin on beş yılında Letonya Avrupa Birliği'ne dönem başkanlığı yapacak. O yıl biz de G yirmi ülkelerine ev sahipliği yapacağız. İnanıyoruz ki bu ziyaretimiz ilişkilerimizde yeni bir sayfa açmıştır ve ilişkilerimizin daha gelişmesi için bir ivme yaratmıştır dedi.
Toplantı öncesinde ise iki ülke arasında ulaştırma ve lojistik sektöründe işbirliğine dair niyet mektubu imzalandı. Ortak basın toplantısının tamamlanmasından sonra Cumhurbaşkanı Gül, Bayan Gül, Letonya Cumhurbaşkanı Berzins ve Bayan Seiusma ile birlikte Özgürlük Anıtı'na giderek çelenk koydu. Cumhurbaşkanı Gül törenin ardından Letonya'da eğitim gören Türk öğrencilerle sohbet etti ve hatıra fotoğrafı çektirdi. Cumhurbaşkanı Gül daha sonra Letonya'da Meclis Başkanı Solvita Aboltina ile görüştü, ardından Letonya İşgal Müzesi'ni ziyaret etti ve Türk-Leton İş Forumu'nun kapanış oturumuna katılarak burada bir konuşma yaptı. Cumhurbaşkanı Gül toplantıda yaptığı konuşmada Türkiye'nin hiçbir dönem işgal ve ilhakları tanımadığını, bin dokuz yüz doksan bir yılına kadar işgal ve ilhaklara hayır diyen bir ülke olduğunu vurguladı. Letonya ile işbirliğimiz ve dayanışmamız gayet sağlamdır diyen Cumhurbaşkanı Gül, Letonya İşgal Müzesi'nin de buna şahitlik ettiğini ifade etti. Cumhurbaşkanı Gül, iş adamlarına müzeyi görmeleri tavsiyesinde bulunarak tarihte neler olmuş görün. Bu tarih içerisinde Türkiye'nin ne kadar sağlam durduğunu, Letonya'nın işgalini tanımayan ülkeler arasında Türkiye'nin de olduğunu göreceksiniz dedi. Cumhurbaşkanı Gül ve Bayan Gül, akşamsa Letonya Cumhurbaşkanı Berzins ve eşi Seiusma tarafından onurlarına verilen resmi akşam yemeğine katıldı. Yemek öncesinde bir konuşma yapan Cumhurbaşkanı Gül, Letonya'da bulunmaktan duyduğu memnuniyeti ifade ederek kendilerine gösterilen misafirperverlikten dolayı teşekkür etti. Türkiye ve Letonya'nın Avrupa'nın kuzey ve güney uçlarında yer alan ve Baltık Denizi ile Karadeniz'i birbirine bağlayan tarihi ticaret yolu üzerindeki iki ülke olduğuna dikkat çeken Cumhurbaşkanı Gül, konuşmasını şöyle sürdürdü. Letonya'nın iki bin on beş yılında Avrupa Birliği'nin dönem başkanlığını üstlenmesi ise bir tevafuk olarak bu yıl dönümünü taçlandıracaktır. Esasen Türk ve Leton halkları arasındaki kadim ilişkiler yüzyıllar öncesine dayanmaktadır. bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nda Plevne'de esir düşerek Letonya topraklarına getirilen ve burada hayatlarını kaybeden askerlerimiz Cēsis şehrindeki şehitlikte Leton halkının ebedi misafiri olarak yatmaktadırlar. Letonya temaslarının son gününde Cumhurbaşkanı Gül, onuruna Başbakan Valdis Dombrovskis tarafından verilen kahvaltıya katıldı. Ardından Gama tarafından inşa edilmekte olan Riga Kombine Çevrim Santrali'nde incelemelerde bulundu. Çevrim Santrali'ne gelişinde Cumhurbaşkanı Gül'ü Gama Holding ve Leton Elektrik İdaresi üst düzey yöneticileri karşıladı. Yetkililer tarafından projeye ilişkin briefing sunulan Cumhurbaşkanı Gül, burada bulunan şeref defterini imzaladı. Cumhurbaşkanı Gül, elektrik üretim binasında incelemelerde bulunduktan sonra Türk mühendis ve çalışanlarla fotoğraf çektirdi.
Letonya'daki ziyaretini tamamlayan Cumhurbaşkanı Gül, ziyaretinin ikinci durağı olan Litvanya'ya geçti. Cumhurbaşkanı Gül'ü Vilnius Uluslararası Havalimanı'nda Litvanya Dışişleri Bakanı Linas Linkevicius, Dışişleri Bakanlığı Protokol Genel Müdürü Büyükelçi Rasa Kairine, Vilnius Büyükelçisi Akın Algan ve Litvanya'nın Ankara Büyükelçisi Kestutis Kuzmanas karşıladı. Daha sonra Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na geçen Cumhurbaşkanı Gül ve Bayan Gül'ü Litvanya Cumhurbaşkanı Dalia Grybauskaitė törenle karşıladı. Ardından gerçekleştirilen baş başa görüşmeden sonra Cumhurbaşkanı Gül'le Litvanya Cumhurbaşkanı Grybauskaitė heyetler arası görüşmelere başkanlık ettiler. Bayan Gül, Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda düzenlenen resmi karşılama töreninin ardından Litvanya Ulusal Sanat Galerisi'ndeki sergiyi gezdi. Sanat Galerisi'ne gelişinde Bayan Gül'ü Ulusal Sanat Galerisi Müdürü Ieva Mazoreite karşıladı. Karşılamanın ardından daimi sergilerin yer aldığı bölümleri gezen Bayan Gül, daha sonra da galerinin ev sahipliğini yapmakta olduğu dönemsel sergiler bölümünde incelemelerde bulundu. Cumhurbaşkanı Gül, Litvanya Cumhurbaşkanı Grybauskait'le ortak bir basın toplantısı düzenledi. İki ülke arasındaki ilişkilerin köklü olduğuna ve Türkiye ile Litvanya arasında bin dokuz yüz otuz yılında dostluk anlaşması imzalandığına dikkat çeken Cumhurbaşkanı Gül, Türkiye'nin bu dostluğa daima sadık kaldığını belirterek şunları söyledi. Öyle ki işgal ve ilhak dönemlerinde bile Türkiye bunları hiç tanımamıştır. bin dokuz yüz doksan bir yılında bağımsızlığını tekrar kazandığında hemen büyükelçiliğimizi açtık ve diplomatik ilişkilerimizi en güçlü bir şekilde geliştirdik. Ortak basın toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Gül, Bayan Gül'le birlikte Antakalnis mezarlığına çelenk koydu. Cumhurbaşkanı Gül ve Bayan Gül akşamsa Cumhurbaşkanı Grybauskaitė tarafından onurlarına verilen resmi akşam yemeğine katıldı. Cumhurbaşkanı Gül yemek öncesinde yaptığı konuşmada Litvanya'da bulunmaktan duydukları memnuniyeti dile getirerek Vilnius'u daha önce iki bin dört ve iki bin beş senelerinde iki defa ziyaret etme imkanını bulmuştum. Ancak Litvanya'ya Cumhurbaşkanı sıfatıyla ilk kez gerçekleştirdiğim bu resmi ziyaretin benim için özel bir kıymeti bulunmaktadır. Türk ve Litvan halkları tarih boyunca birbirlerine karşı dostane hisler beslemişlerdir. Türkiye ve Litvanya arasında bin dokuz yüz otuz yılında imzalanan dostluk anlaşması bu hissiyatın günümüze kadar güçlenerek ulaşan müşahhas temelini teşkil etmektedir, dedi. Cumhurbaşkanı Gül, Litvanya ziyaretinin son gününde ise ilk olarak Litvanya Başbakanı Algirdas Butkevicius'u kaldığı otelde kabul etti. Cumhurbaşkanı Gül daha sonra Litvanya Cumhurbaşkanı Grybauskait'le Litvanya-Türkiye İş Forumu'nun açılışına katılarak iş adamlarına hitaben bir konuşma yaptı. Cumhurbaşkanı Gül gerçekleştirdikleri görüşmelerde ilişkilerin ekonomik ayağına verilen önemin dile getirildiğini ve ekonomik faaliyetlerin gelişmesi için gerekenlerin yapılmasının kararlaştırıldığını söyledi.
Cumhurbaşkanı Gül, iş dünyası temsilcilerine bu konuda görev düştüğünü kaydederek sizleri teşvik etmek ve yolunuzu açtığımızı göstermek için bugün aranızdayız dedi. Konuşmaların ardından Cumhurbaşkanı Gül ve Cumhurbaşkanı Grybauskaitė huzurunda T R T ile Litvanya Radyo Televizyon Kurumu arasında işbirliğine dair mutabakat muhtırası ve Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı ile Litvanya Ulaştırma ve Haberleşme Bakanlığı arasında işbirliğine dair mutabakat muhtırası imzalandı. Litvanya Türk İş Forumu'nun ardından Kültür ve Eğitim Merkezi'nin açılışını yapan Cumhurbaşkanı Gül merkeze gelişinde Litvanya Müftüsü Romas Jakubauskas, Tatar Cemiyeti Başkanı Alexander Bekaskas ve din görevlisi Mustafa Azgün tarafından karşılandı. Cumhurbaşkanı Gül açılışın ardından binada incelemelerde bulundu. Cumhurbaşkanı Gül ayrıca Litvanya Meclis Başkanı Vidas Gedvilas'ın onuruna verdiği öğle yemeğine de katıldı. Vilnius Üniversitesi'ne geçen Bayan Gül'ü üniversiteye gelişinde Rektör Benediktas Juodka karşıladı. Bayan Gül ve yetkililer daha sonra üniversitenin içinde yer alan Vilnius Üniversitesi öğrencilerinin mezuniyet törenlerinin yapıldığı Saint John's Kilisesi ve Tarihi Kütüphane bölümüne geçerek burada sergilenen eserleri inceledi. Üniversite ziyareti sırasında Türkçe Eğitim Merkezi'nde görevli Türk akademisyenler ve Türkçe öğrenen Litvanyalı öğrencilerle de bir araya gelen Bayan Gül, Barış Manço'nun Gülpembe adlı eserini seslendiren gençler tarafından karşılandı. Üniversite ziyaretinin ardından Kehribar Sanat Merkezi'ne giden Bayan Gül'e Kehribar'ın oluşum evreleri hakkında bilgi verildi. Burada bir kehribar ustasının kehribar yapımını izleyen Bayan Gül, ayrıca çeşitli renk ve boyutlarda zengin bir koleksiyona sahip olan Kehribar Müzesi'ni ziyaret etti ve burada bulunan konuk defterini imzaladı. Litvanya ziyaretinde son olarak Türk basın mensuplarına Letonya ve Litvanya gezisini değerlendiren Cumhurbaşkanı Gül, ardından Litvanya'da bulunan Tatar toplumu temsilcilerini kabul etti. Letonya ve Litvanya'yı kapsayan dört günlük ziyaretini tamamlayan Cumhurbaşkanı Gül, Perşembe akşamı Türkiye'ye döndü. Cumhurbaşkanı Gül, Emniyet Teşkilatı'nın yüz altmış sekizinci kuruluş yıl dönümü nedeniyle İçişleri Bakanı Muammer Güler ve Emniyet Teşkilatı heyetini Cuma günü Çankaya Köşkü'nde kabul etti. Cumhurbaşkanı Gül, Emniyet Teşkilatı'nın gurur duyduğumuz teşkilatların başında geldiğini ifade ederek son yıllardaki başarılı çalışmaları nedeniyle teşkilat mensuplarını takdir ettiğini söyledi. Emniyet Teşkilatı'nın sadece Türkiye'de değil, aynı zamanda yurt dışında da başarılara imza attığını kaydeden Cumhurbaşkanı Gül, teşkilatın disiplin ve eğitiminin her zaman çok önemli olduğunu vurguladı. Polis teşkilatlarına dünyanın her yerinde her zaman ihtiyaç duyulduğunu belirten Cumhurbaşkanı Gül, bu ihtiyacınsa giderek arttığını dile getirdi.